O zaman şuraya gel. Son anda ikinci yeteneği atmaya çalış. Tabii ki de adamın şeyi olsun, <laughs> intikamı olsun ve mal gibi kal. Evet, her görevi başardık. Mevzu varmış. Bizim adama bulaşıyormuşsunuz. Hayırdır lan size? Hayırdır lan? <laughs> İki kişi. <laughs> İki kişi kesti. İyiymiş. Anladım ya. Bundan sonra böyle abi. Ayna modunda psikopat olacaksın. Minyon olsa seke seke gitmeye çalışacağım. Hop. Oba. <laughs> İşte bu. Abi mis ya. Şu Lancelot kadar güzel karakter var mı diyeceğim de ölmeyeyim, ölmeyeyim, ne olur, ne olur, ne olur. Videodayım abi. Abi videodayım. <laughs> Beyler, e, böyle sıkıştığınız zamanlarda videodayım deyince kurtuluyorsunuz. Bu da benden size tavsiyeler.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize tekrardan merhaba, ben Osman. E, bundan önce golem videosu çektim ayna modunda. Fakat e, onu bununla birleştirir miyim, birleştirmez miyim bilmiyorum. Duruma göre bakacağım. E, bunu da size sunarım inşallah. E, Lancelot'lara karşı Kagura gerçekten sinir bozucu bir <laughs> maç olacak yine. Her e, ayna modunda olduğu gibi. Benim en çok sevdiğim mod bu arada. Yani şu ana kadar çıkmış en sevdiğim mod ayna modudur. beş kişi böyle psikopat gibi. Herkes birbirine saldırıyor. Gerçekten zevkli bir alan. Bizim adam ne yapacak? Oralardan ittirecek ve benim farmı itecek. Kötü. Ne yapayım? Ben red'i almak istiyorum ama. Ee, bekliyoruz red'i abi. Hemen dalıyoruz. Şöyle bir vuralım. Sonra bir kez daha vuracağız. İkinci W'yu atıp sonra şunu atıp buradan toz olup gideceğiz. O adam farmları ittiğine göre benim orada yapacak bir şeyim kalmadı. Şöyle bir atıyorum W'yu. Sonra şunu atıyorum. Şu botu bir çıkayım. Şöyle bir ultiyi de basacağım. Kafasına vuracağım. Umarım ölür. Çok iyi. Bizim adam da beni takip etti. Doğru oynayamadım büyük ihtimalle orayı. Lancelot'u oynamayalı bayağı zaman oldu çünkü. Ee, şu adamı dalarız. Yok ya. Benim üçgeni dodge'ladı. Ee, burayı en azından aldık <laughs> sonuçta. Adamları kestik değil mi? Aynen kardeşim. Önemli olan adamları kesmiş olmamız. Fail'lemiş olsak da sıkıntı yok. Şu kuleyi alacağız. Ee, oradan minyon dalgası ittirilebilir hemen. Zaten iki Lancelot, hani iki tane W atacağız, itmiş olacağız. Ee, ben buradan şahsen geri çıkmayı tercih edeceğim. Ee, hareket olarak tabii ki de büyü direnci botu. Sonra ilk şunu çıkmak istiyorum, bitmeyen savaş.
Ama ormanı bitirmem lazım mı ilk? dört yük. Ormanı bitirmenin acelesi var mı? Bitirsem mi erkenden yoksa azıcık beklesem mi? Hmm. Aslında önemli bir soru. Hemen şunu da bir alalım. Azıcık bekleyebilir bence orman. Yine yük hızlı toplayacağım fakat ıı, yani birazcık beklemek istiyorum şahsen. Boşuna almış olmayayım o orman şeyini. Şöyle bir adam gitti. Sanki olacaklardan haberi varmış gibi gitti. Belki de görüş almıştır. Oo, orada Kaguralar var. Bir tane Kagura var. iki tane Kagura var. Bir sürü <laughs> Kagura var. Şöyle bir dalacağım araya. Şöyle bir çok berbat bir ikinci yetenek attım. Ve öldüm. Evet. Orayı leş gibi oynadım. Hani bundan kötü nasıl oynanabilirdi bilmiyorum abi. Evet. <laughs> Az önceki kısım hiç yaşanmamış gibi davranırsak çok sevinirim. Şunu ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Ne kadar oynamayı bilmesem de ben istiyorum dedi. Çünkü çünkü bana ne? Bilmiyorum artık. Video kardeşim video. Video için her şey mübahtır. Hmm. Ne yapsak ki bunlara? Minyonlar gelirse oradan oraya. Şöyle bir çık. Şu an araya girmek tehlikeli. İlk yeteneğim yok. İlk yeteneğim yokken biraz bir bekleyeceğim. Yalnız bu adama biraz ihanet gibi oldu ama harbiden bir şey yapamam. Şöyle bir... Abi. Şöyle bir gidebilir miyim? Ne biçim stun yedim ya. Şöyle oradasın biliyor. O hasarı yedin değil mi? Umarım yemişsindir. Şöyle bir yavaşlatıyorum, öl. Allah Allah. Arkadaş bugün neler oluyor böyle ya? O Kagura beni bir ultisiyle keser. Ben şuradan minyonları alıp çıkacağım abi. Beni rahat bırak. Minyonlardan paramı alayım. Ben sonra gelir seni keserim zaten. Lancelot zaten birazcık kasıldı mı hasarı feci artıyor. O yüzden azıcık bir kasılmamız lazım. Tamam. Bunu bitirdik. Sonra ormanı çıkalım. Hasar ondan sonra oturur. Ondan sonra bir de psikopat gibi umutsuzluk çıktım mı? Mis. Mis abi. Şuradan oraya geçelim. Sonra bir kez daha bunu yapalım. Çünkü havalı görünmek istiyorum. Aslında anında yapmam lazımdı maalesef. Ama sıçrama yeteneği, o ilk yeteneği bu boşa çıkardığı için yapmayı çok sevmiyorum açıkçası. Hani o sıçrama yeteneğine ne zaman ihtiyacınız olur tam olarak bilemiyorsunuz ve minyon yok. Biz burada <laughs> Keko gibi duruyoruz maalesef. Ee, şuradan arkadan aslında şunlara dalınabilir.
Oğlum siz hay- hayırdır lan siz? Sen bir şöyle öl. Ee, ama adam beni geri fırlattı. Ben oraya <laughs> oynayamadım. Evet, oynamaya devam ediyoruz. Bakalım bu güzel bir oyun olacak mı? Oo, neden ben ayna modunda kill alamıyorum abi? Bende bir harbiden bir sıkıntı var, bir rahatsızlık var. Ayna modunda ben kill çalamıyorum galiba. Öyle bir kötü durumumuz var ve hasar oturmuş. Bir umutsuzluğu çıktık mı abi? Mis. Şöyle bir vuralım. Hop, burayı temizledik. Nerede adam var? Şurada adam var mı? Şurada var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Yok. O zaman şuraya gel. Son anda ikinci yeteneği atmaya çalış. Tabii ki de adamın şeyi olsun. <laughs> İntikamı olsun ve mal gibi kal. Evet, her görevi başardık. Bizimkiler öldü bu arada. İki kişi öldürmüşler ama şu yukarıdakine seke seke gidebilir miyiz acaba diye düşünüyorum. Aşağı, o, o yukarıdaki mi aşağı indi? Yoksa bu başka adam mı? Bilmiyorum ama sen ölüsün. İkinci yeteneği nasıl kaçırmış olsam da her türlü bir ölüsün. Seni bir keserim abi. Boşuna sen burada durma. Şuradan geçer mi acaba diyeceğim de buradaki gitmiş ki. Yok. Burada bir yerde değil. O zaman biz şunu alalım. Tamam. Abi hasar muazzam ya. Lancelot'un bu ikinci yeteneği muhteşem. Muhteşem ötesi. Toplanalım abi. Mevzu varmış dediler, geldik kardeşim. Mevzu varmış. Bizim adama bulaşıyormuşsunuz. Hayırdır lan size? Hayırdır lan? <laughs> İki kişi. <laughs> İki kişi kesti. İyiymiş. Demek ki bazen keko gibi davranmak gerekiyor beyler. Her zaman e, en iyi tarzınızla oynarsanız adam kesemiyormuşsunuz. Anladım ya. Bundan sonra böyle abi. Ayna modunda psikopat olacaksın. Evet, bizim adamlar killleri kesti ben ölürken. Bir iki kill aldılar gerçi, çok da sıkıntı değil. Şuradaki ormana doğru gitmem lazım. Çok yavaşım abi. Bunu kim aldı lan? Bizden biri mi aldı? Allah Allah. Orman ikinci yetenekle tek yiyor. Çok muhteşem. Ee, şuradan ota atıyor. <laughs> Ota atıyorlar diyorlar. Selamun aleyküm kardeşim. Burada mevzu varmış. Bizim çocuklara bir daha bulaşmayacaksınız. Bu şimdi öyle yani. Devir değişti. Artık bizim devrimiz. yedi saniye var ultime. İkinci yeteneğim de hazır. Şurada biri var mı diye bakabilirim. Tamam, biri yok.
Çalamadım mı abi ya? Ya tam da zamanında attım zannediyordum ya. Üzdü bu. Bu bayağı üzdü yalnız. Şurada mevzu mu var? Mevzu mu var hocam? Gelelim hemen. Psikopat gibi dalıp adam keseceğim diyeceğim de minyon yok. Bir minyonumuz olsa be. Yok mu bir minyon? Yok. Minyon olsa seke seke gitmeye çalışacağım. Hop. Oba. <laughs> İşte bu. Abi mis ya. Şu Lancelot kadar güzel karakter var mı diyeceğim de ölmeyeyim ölmeyeyim ne olur ne olur ne olur videodayım abi. Abi videodayım. <laughs> Beyler e, böyle sıkıştığınız zamanlarda videodayım deyince kurtuluyorsunuz. Bu da benden size tavsiyeler. Yeni yeni başladım bu işlere ama bir iki şey öğrendim. Sıkıştığınızda yapmanız gereken birkaç taktik var. Ya, diğerlerini de yavaş yavaş <laughs> videolarda anlatacağım. Şimdi ben ne, ne çıkayım son item? Ben bence tank çıkayım. Tank çıkalım abi. Bunlar kafamıza vuruyor. Aslında bunu değil de büyü direnci çıkmak lazım mantıken. Hani zaten can çalma gibi bir olayımız çok yok. Hop şuna vur. Vur biraz daha. Bir iki kuleye vuralım. Kule gitsin. Şimdi minyonlar nerede? Abi o adam ölmeyecek işte ya. Abi benim ulti nereye gitti? Aa tam ulti atarken kesin Kagura'nın şeyine gittim ya. Oğlum kill alayım durun. Lütfen çıkın oradan. Lütfen bak. Lütfen lütfen bak. Öldürün abi öldürün <laughs> Kaguralar. Hayır vurma vurma vurma. Hah. Sırf bu tür durumlar yüzünden keşke Dota'daki gibi minyonları kesebilseydim diyorum. Bu arada Dota oynamıyorum. Sadece bir iki yerden gördüğüm, duyduğum şeylerden söylüyorum. <laughs> Umarım yanlış bilmiyorumdur. Neyse yine de gerçekten çok eğlendiğim bir maçtı. Abi yedi kill ya. Keşke daha fazla kill toplayabilseydim. O kadar kasılmıştım. Düzgün dalabilsem. Birazcık daha oyun başında şu oyun sonlarındaki aktifliğimi koruyabilseydim var ya. Neyse bunu da atmayı düşünebilirim. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.